Dostum Sisi'nin ülkesi Mısır bizi vizesiz almazmış arkadaşlar. Kapıda veriyormuş gerçi, hani zorlama için değil, para için vize. 25 dolara gidip oradan da vize alabiliyormuşsun, buradan da vize alabiliyormuşsun ama 25 dolara alıyor. Ama onlar bize sallanarak gelebiliyorlar. Bu bir. İkinci anlatacağım da Mısır bizim emrimizde, bizim işgalimizde, bizim yönetimimizde diyeyim, 300 yıldan fazla kalmıştır. Türkçeyi bilmezler ama ve o dönemde parasını lira yapmışız. 1882'den 1922'ye kadar 40 yıl İngiliz işgalinde kalmıştır ve para birimlerinin adı pound olmuştur. Ve İngilizleri bizden çok severler. Bu İngilizlerin öyle bir özelliği vardır. İşgal ettikleri yeri çok iyi de benimsetirler, sevdirirler kendilerini. Hem şey ederler hem sevdirirler. Bunu Kıbrıs'ta da yapmışlardır. 1878'de Mısır'ı işgal etmeden 4 yıl önce de Kıbrıs'ı kiralamıştır bunlar. Kimden ve nasıl kiraladığını girin internete bakın arkadaşlar. Ben şimdi söylersem söversiniz. Ve Kıbrıs'takiler de çok sever İngilizleri. Kıbrıs'ta arabalar yolun solundan gider. Niye yolun solundan gider? Bir araştırın bakalım. İngilizleri Kıbrıslılar da çok sever. Videoyu beğenip paylaşırsanız.